Merhaba herkese. Bu videoda yaptığımız beraber bir alışveriş olacak. Çok AVM turu gibi ya da mağaza turu gibi değil de sadece birkaç mağazaya uğradım. Aslında Zara indirimi için gitmiştim. Sonra baktım ki neredeyse her şey indirimde. Zara çarşamba pazarına dönmüş. Yani o kadar kalabalık, o kadar böyle karışık ki ürünler. Hani böyle hem bakıp hem çekmem çok mümkün olamadı çünkü yalnız değildim. Hani yalnız olduğumda daha kolay oluyor ama hani biriyle beraber olunca ister istemez hani zamanı kendime bir şeyler bakarak değerlendirmek zorunda kaldım. Ama indirim ne kadar devam edecek bilmiyorum. Hani indirim olmasa da gene gider çekerim, gösteririm size. Çünkü Zara ve H&M benim kesin uğradığım mağazalar. Ve size çekeceğimi de söylemiştim zaten. Ama böyle ufak çaplı Old Navy'den, Zara'dan da aldım mı ya? Aldım, evet. Bir şeyler almıştım. Onları size bu videoda gösteriyor olacağım. Ama önce birazcık makyaj malzemelerimi düzenliyordum. Belki birazcık onları gösteririm. Şimdi sadece makyaj malzemelerimi çekmeye kalksam zaten bir yarım saatlik falan. Hani hızlı göstersem bile bir video olur. Hani çok bir şey yok gibi ama böyle detaya indiğinizde ıvır zıvır bir sürü şey var bilirsiniz makyaj malzemelerinde. O yüzden de hani bu video böyle karışık, hem birazcık AVM'den hem birazcık evden olacağı için çok da sıkmamak adına sanırım çok göstermem. Belki favori lip glosslarımdan falan gösterebilirim birkaç tane. Şu an dudağımda Too Faced'in Lip Injection'ı var. Şimdi bazılarına göre bu çok iyi dudak büyütüyor. Bazılarına göre büyütmüyor. Bir kere bir yakıyor. Yaktığı için sanırım bir dudak büyütme şeyi var. Tabii çok uzun sürmüyor. Hani çok kısa da sürmüyor. Onu da söyleyeyim. Baya baya acı biber değmiş gibi yanıyor. Şu an dudağımda o var. Büyütüp büyütmediğinden dediğim gibi çok da emin değilim. Hani böyle göze çarpan bir dudak büyütme, o işte dudağına bir şey mi yaptırdım falan gibi bir şey değil tabii ki. Ama bir etkisi olduğu kesin. Yani yaktığı için o da. Onu sürmüştüm. Başka da bir şey sürmedim zaten. Sadece kaşımı taradım. Gözümün de sadece şu uç kısımlarına o Sephora'dan aldığım, size daha önce gösterdiğim kahverengi eyeliner'ı sürmüştüm azıcık. Şöyle spor çantası hazırlayacağız beraber. Çünkü bugün hem zumbaya hem yüzmeye gidiyorum. Normalde ikisini beraber yapmıyorum. Çünkü gerçekten çok yorucu oluyor benim için. Çünkü çok iyi bir performansla yüzüyorum. Bir saat yüzüyorsam bir saat hiç durmaksızın yüzüyorum. Yani git gel git gel git gel git gel şeklinde, öyle söyleyeyim. Mutlaka 650-700 kalori arası da bir kalori gidiyor oluyor. Çünkü yüzmede gerçekten hani böyle mıy mıy işte böyle yayıla yayıla yüzme değil de sonuçta spor salonu yüzme şeyi olduğu için havuzu Hani bayağı böyle tempolu bir şekilde herkes yüzüyor. İnsanlar genelde tempolu yüzüyorlarsa, yani böyle durmadan dinlenmeden yüzüyorlarsa 20 dakika ya da yarım saat yüzüp çıkıyorlar. Ama ben bunu mutlaka 45 dakikaya tamamlıyorum. Kesin. Eğer uzatabilirsem 50-55 dakika, çünkü şeyden çıkmamız gerekiyor. Hani saatlik gidiyoruz. Eğer bakıyorum hani gelen giden insan yoksa ya da bir şey yoksa, bir sıkışıklık yoksa bazen devam ediyorum, bazen de hayır. Yani çıkmam lazım diyorum. Bakıyorum insanlar çıkmamızı bekliyorlar. Çıkıp gidiyorum yani. Zaten hava karardı iyice. Işığım da benim ters yerden geldiği için pek iyi görünmüyor. O yüzden de minik bir makyaj masası şey yapacağım. Göstereceğim. Evet, bu da benim makyaj masam. Şurada şöyle rujlarım var. <clears throat> Şu her yerde gördüğünüz <clears throat> Instagram'da bir sürü böyle çıkan, videolarda çıkan ürün gerçekten çok iyi. Diğer renklerini de alacağım yani. Çok çok memnunum. Şu Nars'ın bir ruju ama Nars'ın mat likit rujları daha iyi. Hani bu rujlarından. Pastel rujlarımdan var ama bu makyaj malzemelerim diye bir video hazırlayıp o zaman detaylı çekmek istiyorum. Rujları gerçekten çok güzel ve ben bir tane şeyini kullanıyorum. Ay şu kahverengi de çok güzel. İnanılmaz seviyorum. Bir tane simli şeyini kullanıyorum. Şu. Şöyle ışık gelsin diye yan tutuyorum ki siz de iyi görün diye. Bu benim en sevdiğim lip glosslarımdan. Gloss gibi duruyor. Az önce dudağımda gördüğünüz bu Too Faced'in Lip Injection'ı. Yani dediğim gibi fena değil ama <laughs> yani hani olmasa da olurmuş. Nars'ın bu kırmızı ruju ama çok bulaşıyor. Yani mesela elim dudağıma değdiğinde kıpkırmızı oluyor ellerim falan. Dudaktan hiç çıkmıyor ama her yere bulaşıyor. Donmuyor mu iyi nedir bilmiyorum. Bunlar benim en sevdiğim MAC'lerden. Bu Note'un BB kremi bugüne kadar hayatımda kullandığım en iyi BB krem. Bakın en iyi diyorum yani hani. Çok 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 iyi. Fondöten kadar etkili ama incecik bir yapısı var. Yüzünüz böyle dokunduğunuzda kaymak gibi oluyor. Bundan böyle stoklamıştım ben Türkiye'de. Bak MAC'in bu fondöteni yani hani işte bir krem fondöteni var bende. Krem gibi ve ama powder. Hemen açayım. Zaten bitirmişim neredeyse. Kenarları kalmış. Hemen göstereyim. Şu ürün inanılmaz iyi. Yani dediğim gibi zaten iyi bir şeyi hemen bitiriyorum.
Numarası da galiba şu. Başka bir makyaj malzemelerim videosu çekeceğim yani. Göstermek için. Şu Milk'in Glow'u. Bu kadar mı güzel olur bir şey ya? Yani yüzünüze minik minik alıyorsunuz. Bütün işlemlerden, fondötenden, concealer'dan hepsinden sonra son işlem olarak bundan yüzüme sürüyorum. Bunu kullandığım zaman allık ya da highlighter hiçbirini kullanmıyorum. Bu benim için yeterli. Yüzüme müthiş bir parlaklık veriyor. Böyle. <laughs> Burada bolcana şeyler var. Dudak yumuşatıcıları vesaire. Şunlara bakar mısınız ya? Bunları çok sevmiştim. İşte şeyler. Nedir onun adı? Burada da Fatih'in eşyaları var. Eyeshadow'lar falan filan, paletler. Çok bir paletim yok aslında. Çünkü böyle paletleri yığıp yığıp sonra onları çok bekletmek istemiyorum. Sonuçta gözüme uyguluyorum. Burada gene birazcık kalemler vesaire. Şu bu böyle şeyler var. Yani bu kalın eyeshadow'ları var ya Sephora'nın. Daha önceki videomda göstermiştim bunları size. Hatta elime çizmiştim. İnanılmaz güzeller. Gerçekten çok güzeller. Öyle. <laughs> Şimdi benim bir de takı dolabım var. Ama şöyle bir sorunum var. Şimdi büyük de bir takı dolabı. Ama benim o kadar çok üst üste binmiş ki artık bu kolyelerim falan. Alttan bir şey falan alacağım zaman artık onu çıkaramıyorum yani. Hani sıkışmaya başladılar çok fazla. Bunlara ekstra bir kutu, bir asacak bir şey daha alıp şey yapmam gerekiyor. Bu tarafta biraz daha ya, o kadar çok ki aslında ama aralarda kalmışlar artık. Takamıyorum bile yani. Hani seçip öyle düşünün. Şöyle. Buraya bakarsak burada da boncuklar var. Bolcana boncuklar, bir sürü bir sürü. Ve boncuk takmaya bayılırım. Birçoğu da el yapımı zaten. Hatta hepsi galiba. İşte takı dolabımın da kapatamadım, bakın sıkıştı bu şeyi. Kolyenin biri sıkıştı. Hah. Takı dolabımın şu an böyle bir sorunu var. Yani şu üstte var mesela. Şu üstte de ıvır zıvır yüzüklerim falan var. Bir sürü böyle. Ya mesela bu yaz ben bunları takmayı falan çok hayal ettim. Hiç böyle bir kombin yapıp falan takmadım. Şunları falan. Mesela şu. Mesela böyle beyaz kıyafetlerin üzerine bu renklileri falan takmak gerçekten güzel oluyor. Ama işte takı dolabımın şeyliği. Burada da gene bir şeyler var. Yıllardır, üniversite yıllarından beri saçımı bir yana atıp diğer yanına böyle klipsli tokalar takmayı çok severim. Çok o yüzden bunlardan alıyordum.
Bunlar benim en sevdiğim tokalarımdan. Bu işte zeytin yaprağına benzeyen tarağım. Saçımı gene böyle yana atıp diğer yanına bunu takmayı seviyorum. Böyle şeyler işte, ıvır zıvır şeyler. Bu mesela rengi değişmeye başlamış. Böyle şeyler. Burada da ne var? Burada gene aynı şekilde. Ya bu ablamın mıydı, annemin miydi bilmiyorum. Dolan saçınızı böyle topuz yapıyorsunuz. Sonra iki yandan bir yana bunu, bir yana şunu. Ortada da bu boncuklu yeri kalmış oluyor. Ortada şu boncuklu yeri saçınıza sarılıyor oluyor. O kadar güzel duruyor ki anlatamam. Burada da ben varım. Şurada da bilezikler, gene boncuklar, halhallar, yüzükler falan. <laughs> Mesela bunların içinden en sevdiğim yüzük şu kelebekli olan, iki parmağa takılıyor. Şu lotus çiçeği yüzüğü. Mersin'den almıştım onu da. Şu melek kanadı olan. Bunların hepsi çok tarz duruyorlar. Çok güzeller. Burada gene böyle kolyeler vesaire var. Boncuklar, bir ara hepsini üst üste takıyorum. Yani ben hepsini şu değil de şunları falan hepsini beraber takıp koluma böyle bileğime bir yerden bir yere kadar boncuk dizmeyi çok severim. Her zaman yapmıyorum ama bu mesela zeytin çekirdeği. Bunu Balıkesir'den almıştık galiba. Zeytin çekirdeğinden yapmışlar. Bunu böyle ışıkta göstermek istiyorum. Cunda'dan aldığım şu bilezik. O kadar otantik duruyor ki bayılırım böyle otantik şeylere. Giysi odamın peki kışın geldiği hal. Yani yazın böyle değil ama kışın inanılmaz kalın şeyler olduğu için ki bunlar görünen yüzü. Bir de görünmeyen işte hurçların içinde, sepetlerin içinde bilmem nerelere. Mesela kazaklarımı sepete doldurup şunların altına koydum falan. Evet, giysi şeyinin içindeyim. <laughs> Şimdi benim normalde her şeyim çok düzenliydi. Uzun kollular, hoodie'ler, kazaklar bilmem ne diye ayırmıştım. Ama bu son alışverişler, işte içinden böyle çıkartmalar, dağıtmalar, o şeyleri, rafları vesaire. Sonra yeni aldıklarımı böyle koydum, yerleştiririm falan derken çok böyle üst üste bindiler. Birazcık da artık yerim kalmadı. Çok sıkıştı bu oda. Biraz da ondan herhalde. Sonra dedim ki dolap bakayım ya. Hani şu yatak odasına bir tane 3 kapaklı ya da 2 kapaklı dolap alırız. Sonra dedim ki ya belki taşınırız bu sene. Bilmiyorum. Hani hep böyle dur bakarız, dur alırız ya da dur ya sığarız vesaire. Ay kış bitiyor zaten. Çünkü en çok kışın çok sıkışık. Yazın hani o kadar sorun olmuyor kıyafetler ince olduğu için. Öyle bir şey var. Şimdi ben eşyalarımı seçeceğim. Sonra da çantama koyarız, hazırlarız ve spora gideceğiz. Öyle. Şimdi böyle bir sporcu şeyim var. Bu arada çok seviyorum ben şu spor atletlerini. Acayip seviyorum buralarını. Şöyle bir şeyim var. Bunu giyeceğim.
Arkası da böyle çapraz. Her zamanki bilirsiniz işte siyah, düz. Tabii ışığım şu an çok kötü çünkü bu giysi odasının ışığı çok kötü o yüzden. Normal zaten siyah bir tayt, gösterilecek çok bir şeyi yok. Detaylı. Bunu alıyorum ve üzerime ne giyecektim? Bu benim en sevdiğim tişörtlerden. Bir de pamuk. Normal beyaz bir tişört. Şöyle kısa birazcık beyaz bir tişört ama arkası böyle. Biraz bağcıklı bir tişört. Bunları giyip öyle gideceğim. Yani siyah eşortman koyuyorum. Çünkü bir daha artık o zumbada giydiğim taytı giyemem. O ıslanmış olur yani terlemiş olurum. Hele duştan sonra öyle giyinmiş bir şeyi bir daha giymekten nefret ederim. Çok zor da kalmadıysam asla giymem diyebilirim. Şimdi bu eşortman bu cepte. Evet buldum. Eşortmanımın üzerine de şu ince şey, çok ince uzun kollu body'mi giyeceğim. Bu. Bunlar da sonraki kombin. Tabii almam gereken bazı şeyler daha var. İşte çorap vesaire, iç çamaşır. Onları da aldıktan sonra efendim çantamıza koyalım. Şunu da aldık. Ayaklarım çok üşür mü gibi. Bugün hava bir tık iyi. 14 derece falan. Akşam belki biraz daha soğuk olur. Neyse. Aldım ben bunları. Tamam. Hala yılbaşı ağacını kaldırmadım. Görüyor musunuz? Çantam banyodaydı. Onu alayım ben. Şöyle ışık olan bir yere geleyim. Işıklarımız patladı falan. Bir elektrik sorunu oldu evde. <coughs> Neyse. Çantamı aldım. Size burada göstereceğim. Burada koyalım. Şimdi bu benim sudan çıktıktan sonra sarıldığım havlu. Bu benim ıslaklarımı koyduğum muşambam. Zaten biliyorsunuz. Şimdi bu benim şeylerimi koyduğum, şampuan, tarak vesaire koyduğum. Bunu dolduracağım. Şimdi kremim falan banyoda. Mayom. Şöyle bir mayo giyeceğim. Mayomu değiştirdim. Sırtı böyle çapraz. Siyah düz bir mayo. Böyle birazcık yüzücü mayolarından falan sipariş vereceğim internetten. Çünkü mağazalarda mayo yok. Ben de böyle daha düz, daha böyle sporcu mayolarını giymek istiyorum. Havuzda tutup da bikini falan giyecek halim yok yani. Komik oluyor. Bilmiyorum, sevmiyorum. <laughs> Kremimi kapalı mı? Kremimi ve tarağımı yerleştirdim. Bunlar okey.
Şu yüzerken üzerime sardığım üzerine koyuyorum. Bir de çıktıktan sonraki lazım olacak havlularımı da getireyim. Havlularım olabildiğince ince. Bana çok şey yapmayacak, yer kaplamayacak, yük olmayacakları. Bunları en alta koyuyorum. Çünkü en son artık kullanacağım ya. <clears throat> Şöyle peştemel falan. Bir havlu kadar kurutmuyor ama olsun. Bunu da en alta koyduk. Şimdi geliyoruz. Şu zumba kıyafetlerini bir kere koymuyorum. Giyinip gideceğim zaten. Şu tight, tişört ve bra. Şunları ayırıyorum. Çünkü bunları giyeceğim. Ayırdık. Şu bluzumu. Efendim hazırız. Bir de mutlaka vazelin, işte dudak kremi. Çünkü çıktıktan sonra yani yüzümün kuruluğunu falan anlatamam size. Pul pul dökülecek neredeyse. Öyle bir ilaçlıyorlar ki havuzu ya da ilacını değiştirdiler. Önceden öyle değildi. Geçen sene öyle değildi. Şu anda çok kötü etkileniyor yüzüm. Saçlarım keçe gibi oluyor. Böyle krem boca ediyorum falan. Biraz ondan galiba saçlarım çok döküldü benim. Bu arada size anlatmıştım. Biberiye suyu sıkmaya başladım. Sanki geçen duşta biraz daha az döküldü saçlarım. Daha 5 kere falan sıktım herhalde ya da 4. Şimdiden etkisini gösterdi. Bakalım bir ay falan kullanacağım. Eğer işe yararsa kesin size anlatacağım. Ara ara böyle söyleyeceğim işe yarayıp yaramadığını ya da ne düşündüğümü. Ha, burada da terlikleri. <laughs> Ay Allah'ım, bitmiyor. Ön gözde de terliklerim var. Şimdi kış olduğu için önceden böyle Crocs bilmem ne gidiyordum. Sonra işte onun ıslaklığını kurutuyorum. Sonra ayağıma çorap giyiyorum bilmem ne. Aynı terliği kullanmayayım. Orada terliği yıkıyorum falan, kullanmayayım diye. Dolabı da kilitlemek istemiyorum. Islak hiçbir şey. O yüzden de bunu kullanıyorum havuzda. Peçeteyle kurutuyorum. Hatta kurutma makinesiyle kurutuyorum. Ondan sonra fıt fıt hemen çantaya koyuyorum. Bu fix yani artık. O yüzden istediğim ayakkabıyla gidebilirim. Bot ya da herhangi bir şey. Spor ayakkabı. Bakalım burada hangi kremler var. Bir adet Victoria's Secret'ın şeyi, body mist'i ki bitmek üzere. Dudak balmı, vazelin, dudak kenarlarına, burun kenarlarına ve yüz için. Burada bir de minik bir tester parfümüm vardı ama çok parfümlenmeye de gerek yok zaten. Buraya bakalım. Ha, burada ne var? Ola ki makyajla gittim. Diyelim ki işte bazen denk geliyor, yüzümde bir şey oluyor. Özellikle de maskara. Maskara varsa bittim yani. Çünkü yüzeceğim zaman kesinlikle hiçbir maskara bir şey kalmaması lazım yüzümde. Mutlaka göz ve yüz temizleme şeylerini de koyuyorum. Kesin.
Böyle. Çantamızı da hazırladık. Benim artık bugünlük işim bitti. Belki spor salonuna giderken de birazcık geldik spora falan derim. Ya da oradan da belki kayıt alırım ama alamayabilirim. Bilmiyorum şu an, ortama bağlı. Ya bilirsiniz işte çekerken çok kimseyi rahatsız etmemek için dışarıda olabildiğince dikkat ediyorum. Bu konuda çok duyarlıyım. Hani böyle herkesi çekersem çekeyim ne olacak üf, bana ne falan yapmıyorum yani. Ama olabildiğince hani belki bir gün mesela New York'a gideceğiz sizinle, yolda çekiyor olacağım falan yani. Bir de öyle bir şey var. Şimdilik şu an için vedalaşalım. Bir de dışarıda gene bir görüşürüz. Sonra yine vedalaşırız.
Şimdi normalde havuzdaki line'lar 8'de açılıyor. Çünkü ders var ondan önce. Eğer müsaitlik var mı diye bakacağım. Eğer varsa boş bir line hemen gireceğim. Hiç 8'i beklemeyeceğim. Yoksa mecbur bekleyeceğim. Gidip bakıyorum. Neyse, baktım hiç boş yer yok. Bütün bölmelerde ders var. Bütün line'larda ders var. 8'i bekleyeceğim. Yani bir yarım saat ben buradayım. Birazdan üstümü değiştirip hazırlanacağım. Yapacak bir şey yok. Bugün kesin yüzeceğim diye geldim. Hani Zumba'ya aslında öylesine geldim. Esas planım yüzmekti. Güzel ter attım ama. Bir saattir 64 dakika falan ders yaptık bugün. Bugün çok güzel ter attım. Bugün minimum 1100-1200 kalori yakarak eve dönmüş olacağım kesin yani. En azından bir 650 kalorilik, 600 kalorilik yüzeceğim. Eminim. <laughs> Bence öyle. Neyse. Şimdilik bu kadar. Yine şey yapar mıyım, sizi günceller miyim bilmiyorum. Bir de çıkışta görüşürüz. O da şey olur. Kapanış. Alışverişteyim ama çok fazla müzik var. 15 saniyeden fazlasını devam edemiyorum. Kesmem gerekiyor. Evde aldıklarım diye çekeceğim ama mağaza turundan emin değilim. Old Navy'deyim. Gerçekten çok güzel şeyler var. Bayağı indirim var. Yani bayağı. Böyle 9 dolara, 6 dolara, 10 dolara falan düşmüş her şey. Buraları gezeceğim birazcık. Evde büyük ihtimalle size zaten gösteriyor olurum.
Kombinim bu. Bir uzun kollu şey, altına tişört, eşortman. <clears throat> Şimdi şu ceketi deneyeceğim. Şöyle. Ama küçük bedenini bulamadım maalesef. Korkunç oldu yani. Hani dümdüz kalas gibi iniyor. Bu ne ya?
Bu yeleği sevdim. Şurası da lastikli. Şöyle bir eşortman var elimde. Boyu bayağı uzun ama olacak gibi. Denemeyeceğim. Şöyle bir elbise buldum ama emin değilim. Sanki birazcık şuralarından ipleri çıkmış gibi. Şöyle yanları açık. Ama çok ifil. Bu nasıl large ya? Kocaman. Şöyle falan olmalıydı gene. Kocaman yani. De bayağı yani olması gerektiğinden büyük.
Ben birazcık alışverişe gittim. Şimdi beraber neler aldığıma bakalım. Orada da birkaç bir şey çekmiştim. Size bu videoda gösteriyor olurum ama çok az çektim. Çünkü yalnız değildim. Hani bir gün özel olarak sadece mağazaları çekmeye gideceğim. Söz vermiştim size. Zara'yı çekeriz, işte H&M'i çekeriz falan. Çekemedim. Çünkü dediğim gibi yalnız değildim. Sadece işte gezebildik beraber. Yalnız olduğumda kesin çekiyorum. Şimdi ben birazcık Zara'dan bir şeyler aldım. Birazcık da Old Navy'den bir şeyler aldım. Şimdi bunları göstereceğim size. Önce Old Navy ile başlayalım. Ben bunu bayağı uzun almışım. Tall seçmişim. Böyle bir eşortman aldım. Ben paçaları geniş, yani bayağı geniş şu şekilde. Paçaları geniş pantolonları ve eşortmanları çok seviyorum. Böyle bosbol inmesini. Hani genelde uzun boylular ya da bacak boyu uzun olanlar bunu çok iyi taşıyor bence. Böyle siyah bir eşortman aldım Old Navy'den. Bunu 6.68'e falan aldım. Ben indirimli fiyatlarını söyleyeceğim size ya da hepsini gösterip işte toplamda şu kadar verdim diyebilirim. Mesela Old Navy'den 3 parça aldım. 3 parçaya toplamda 22 dolar verdim. Bayağı iyi. Hani fiyatları böyle hep. İşte bir tanesinin fiyatı 10 dolar, bir tanesinin fiyatı 6.68, bir tanesinin fiyatı da 6 bir şey. Yani hani aldığım fiyatlar öyle. Bayağı iyi. Bir bunu aldım. İki, bu kadife bir bluz. Kadife üzerinde güller var ama güller mavi. Ya ben çok beğendim tarzını. Şöyle. Şöyle bir kadife bluz. Çok tatlı. Ben bunu çok beğendim. Dokusu şöyle. Bunu da gene 6 küsür almış oldum. Yani fiyatı çok iyi. Böyle atalım.
Şöyle bir yelek aldım. Bir tek bu yelek 10 dolardı. Ben bunu zaten kabinde de çektim, size gösterdim. Bu yeleği çok beğendim. Hani böyle yelek bazen güzel oluyor kapının önüne falan indiğimizde. Böyle bir yelek. Şey kısmı ne derler? Bel kısmı böyle lastikli. Böyle bir yelek. Biraz geriye gideyim. Şöyle tatlış bir yelek. Şöyle. Arkası böyle lastikli. Gri. Hemen göstereyim. Dokusu da güzel. Bu da tallmuş. Bu da uzun boylular içinmiş. Tall almışım. Şöyle bir kumaşı var. Bu da böyle bir yelek. Bunlar Old Navy'den aldıklarım. Yani çok güzel indirim var aslında ama gerçekten hani öylesine falan aldığım şeyler. Bakıyorum, aa bu modelden bende var galiba. Şundan var, bundan var, hepsinden var. İşte uzun kollular var, kazaklar var. Fermuarlılar, ceketler, yelekler, hiç giymediğim üzerinde etiketleri duran elbiseler. Sonra dedim ki yok. Hani indirim seni kandırmasın. Sırf indirimde diye hani al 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 doldur. Sonra hiç giyme. Olmaz. <laughs> Önce dedim aldıklarını giy. O yüzden de hiç elimin gittiği şeyleri geri koydum falan. Ama bunlara dayanamadım. Neyse dedim. Mesela böyle kadife üzerime böyle yapışan bir şeyim falan yoktu. O yüzden çok hoşuma gitti. Öyle. <laughs> Zara'ya geçelim. Zara'dan bir tişört aldım. 7.99'a düşmüştü. Ne diyor arkasında? Venüs'ün doğumu. Böyle bir tişört. Çok tatlı, üzerinde işte böyle melekler falan filan var. Venüs'ün doğumuymuş. <laughs> İyi bence. Yani spora falan da gidiyorum ya da işte ceketlerimin, hırkalarımın içine falan tişört kullanıyorum. O yüzden bunu aldım. Başka aldığım güzel şey. Aslında bir tane uzun şey denedim. Onu da videoya koyarım. Eğer doğru düzgün çekebildiysem. Yeşil böyle uzun bir şey denemiştim. Çok tarzlı. Böyle sırtı lastikli ama bayağı bol. Yani nasıl bir large o anlamadım. XX large gibi falan bir şey yani. Çok çok büyük. Ne bileyim onun medium'u. Ya bazen böyle Zara'nın oluyor ya. Ya oversize da değil. Hani oversize'ı ben de giyiyorum. Seviyorum. Oversize da diyemiyorum. Neydi belirsiz. Ya oversize bir model değildi bana göre o. Çok büyük geldi yani. Hoşuma gitmedi. Sonra onu bıraktım. Şu bomber ceketi aldım. Önce ceketi göstereyim size.
Ya bu da mesela oversize. Hani bunun da kolları düşük. Yani bomber ceket sonuçta. Hani bu da büyük. Ama bunun tarzı bu. Yani böyle. Arkası böyle lastikli. Kendi de böyle. Ya bunu 20 dolar aldım. Fiyatı çok iyi. 20 dolar. Normalde ne kadarmış bakalım. Yazıyorsa. Üzerine kaç kat yapıştırmışlar. Normalde fiyatı 70 dolarmış. 20 dolara düşmüş. Bence çok iyi. Bunu orada çekmedim galiba giyip. Çekmiş de olabilirim. Çekmiş de olabilirim, çekmemiş de olabilirim. Bunu orada çekmemiş de olabilirim. Bilmiyorum. <sighs> Bu da böyle bir ceket. Ben beğendim. Böyle lastikli. Böyle kapatıyoruz ceketimizi. Ha, bunun da kolları böyle mesela. Tarzı bu yani. Hani tamam. Hani üzerine yapışmıyor. Seni böyle narin göstermiyor falan. Ama çok sıcak tutuyor. Ve tipini seviyorum. Eşortmanların, kotların, bir şeylerin üzerine çok güzel. Hoşuma gitti. <laughs> Bunu da 20 dolara aldım. 20 dolar. 70'ten 20'ye ve iyi bir indirim bence. Böyle bir bebek mavisi. Bu da böyle. Ve aldığım son şey de parfüm. Ben Zara'nın parfümlerini zaten kullanıyorum. Benim parfümlerim Zara. İşte Red Vanilla. Ondan sonra Pink Femme miydi? O Wonder Rose. Apple Juice bilmem ne. Gardenia. Hani karışık olarak kullanıyorum zaten. Ya bazı favorilerim var tabii içlerinde. Ama bazen favorilerimi bulamıyorum. Genelde o alt kokusu hep aynı ya Zara'nın. Hani o yüzden de aldım bunu. Bu orkid ve gardenia karışımı. Bir şişesi orkid, bir şişesi gardenia. Bu iki şişeyi, şişelerin de büyüklükleri böyle. Bu iki şişeye verdiğim fiyat 27 dolar. Fiyatı iyiydi bence. Ben de aldım. Zara'ya toplamda 57 dolar vermiş oldum. Old Navy'ye de toplamda 22 dolar vermiş oldum. İşte ne kadar? İşte 80 dolara falan bugünü böyle kapatmış oldum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu böyle kısa bir video oldu ama bence sıkıcı olmadı. Böyle minik minik olması daha güzel olur diye düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Daha güzel günlerde yine görüşelim.